Merhaba arkadaşlar, ben Musa Karabulut. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bu kanalı neden açtım arkadaşlar? Aslında bu kanal arkadaşlar ne kanalı? Böyle vlog kanalı arkadaşlar. Normalde benim Reyna Stars yazdığınızda güzel bir oyun kanalım var arkadaşlar. O kanalımı da takip etmeyi unutmayın. Yani bu kanalımı da takip edin. Bu kanalım yeni vloglar için açtım ben bu kanalı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayınız bu kanala. Reyna Stars yazdığında yazdığınızda ikinci kanalım çıkmaktadır. yüz iki mi? yüz üç mi? yüz üç abone mi? yüz iki abone mi ne mi arkadaşlar? O kanalıma da abone olmayı unutmayın. Şöyle yaklaştırayım birazcık Konya'nın manzarasını görün. Ayrıca bu, bu kanalda neler olacak? Vloglar, uzun videolar, bisiklet sürme videoları. Bunlar olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar bay bay. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bu kanalda vloglar olacak. Bisiklet sürme videoları, uzun videolar arkadaşlar. Arkadaşlar bay bay, kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye.